E, tabii e, biraz aslında meseleye geleceği anlamak için dünü ve bugünü e, bilmek, yorumlamak gerektiğini düşünerek başlamak istiyorum. Şimdi e, aslında insanın, e, biraz felsefi konulara gireceğim belki ama insanın doğasında neyin olduğuna bakmak lazım. İnsanın doğasında e, aslında tembellik var. Ee, insanın doğasındaki bu tembellik aslında çok kıymetli bir şey. Bu tembelliği de şöyle anlamayalım. Fiziksel işlerden kaçınma gibi bir yaklaşımı var insan tabiatının. Neyi kastediyorum? İnsanoğlu aslında ilk günden itibaren fiziksel işleri mümkün olduğunca ya başkasına yaptırmak ya da bir şeylere, aletlere, makinalara yaptırma arzusuyla doludur. Bunun için de insanın fıtratında aslında şöyle bir şey vardır. İnsan dinle, felsefeyle, bilimle, sanatla uğraşmak ve bu angarya işleri, fiziksel işleri de hep birilerine yaptırmayı arzu eder. Belki kölelik sisteminden hiç vazgeçilemeyişinin altında da bu yatar aslında. Dolayısıyla da insanoğlu e, yüzyıllar boyu hep e, bir köle bulmuştur kendisine. Şimdi aslında bütün bu teknolojik icatların, hatta tarih sürecinin belki gelişimine baktığımızda bunu e, detaylı bir şekilde görmek de mümkün. Aslında bizim sanayi devrimi dediğimiz o bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır, dört sıfırlar da aslında hep insanın bir şeyleri kolaylaştırma arzusuyla ortaya çıkmıştır. Bunlar hadi e, biz bir şey icat edelim, e, bu da çok e, anılan, sayılan güzel bir şey olsundan daha ziyade hadi bir şey icat edelim, bu da işlerimizi kolaylaştırsın şeklinde olmuştur. Dolayısıyla bu efendi köle ilişkisi aslında format değiştirerek hep devam etmiştir. İnsanın fıtratı gereği bence. Şimdi e, ilk işte Endüstri bir sıfırlara bakmaya kalktığımızda orada buhar makinesinin icadı filan gibi bir şeylerden bahsediyoruz bin yedi yüzlerde. Aslında işi biraz kolaylaştırma arzusunun ilk başlangıçlarından bir tanesi. Tekerleğin icadına kadar götürmüyoruz. Endüstri devrimlerinin tarifini birileri yapmış. Biz de onların anlattıklarıyla söylüyoruz. Ee, daha sonra işte üretim bantları bin sekiz yüzlerde e, ortaya çıkıyor. Hatta e, bunun belki bir sonucu olarak da malum meşhur Ford'un e, Model T'si, e, seri üretimden çıkan aracı ortaya çıkıyor. İşi kolaylaştırma arzusu hep orada var. Çünkü o yıllara baktığımızda, Endüstri iki sıfıra kadarki süreçte de baktığımızda insanlar ya işte bu bazen Afrika'dan, bazen Uzak Doğu'dan, bazen kendi ülkesinin içerisinden birilerine hep angarya işleri yaptırmakla geçmiş. Fakat bin sekiz yüz ve bin dokuz yüzlerden sonra e, insanoğlu kendisinin çok da böyle köle itilip kakılamayacak bir şey olduğunun farkına varınca, buna bazen e, işçi olayları, bazen sendikal hareketler diye de bakabiliriz. E, çok da insanlık dışı muamele görmek istemediğini haykırmaya başlamış. Yani köleler bir şekilde aslında efendilerine isyan etmişler. Dolayısıyla teknolojinin kendi üzerlerinde kurduğu o e, baskı e, aynı zamanda bir taraftan da yeni teknolojilerin icat edilmesine sebep olmuş. Çünkü insanın zorlanarak yaptığı şeyleri artık makinalara yaptırarak o düne kadar köle olarak kullanılanlara bak aslında sizin e, çok da eziyet çekmenizi istemiyoruz e, gibi bir tavır takınılmıştır. Dolayısıyla işte Endüstri iki sıfır bu, bu ise şayet daha sonra e, ilk bilgisayarın icadıyla bin dokuz yüz yetmişlerden sonra artık biraz daha bilgisayarlı sistemler işin içine giriyor. E, birileri de ona üç sıfır diyor. Ve bugün yaşadığımız çağda da e, artık Endüstri dört sıfır, e, kimi ülkeler başka isimler veriyor. Genç arkadaşlarımız pek çok seminerde bunların detaylarını izlemişlerdir. O yüzden o detaylara girmemeye özen gösteriyorum ama e, bugün yapay zeka dediğimiz, blockchain dediğimiz, beş G teknolojisi dediğimiz pek çok yeni e, teknoloji sayesinde yepyeni bir çağı yaşadığımızı düşünüyoruz. Tabii bu insanın hep e, kendisini e, zor işlerden kurtarma, bu zor işleri hep başkasına yaptırma ya da başka bir şeye yaptırma arzusu, e, dediğim gibi çok insanlık tarihiyle eşit bir şey olduğu için e, bugün e, işte belki ilk Alan Turing'le adı geçen o e, makine zekası kavramı ya da bugünkü adıyla yapay zeka kavramı gibi pek çok şey e, aslında yine hep arzu, aynı arzudan kaynaklanıyor. Kompleks, karmaşık ve zor bütün işleri e, bir şeyler, başka birileri yapsın. O yüzden e, televizyon programlarımdan bir tanesinde e, işte Birol Güven'le sohbet ederken e, ondan aldığım belki birkaç cümleyi e, paylaşmakta fayda var. O da demişti ki ya hiç kimse e, benim çocuğum tezgahtar olsun istemez. Hiç kimse benim çocuğum işte kanalizasyon işleriyle uğraşsın istemez. Hakikaten de istemez ama bugün ekmek parası için birileri bunlarda koşturuyor. Çünkü insanoğlu fıtratı gereği bu tür işlerle uğraşmak istemez. E, dolayısıyla da teknoloji aslında insanın tekrar efendi olma arzusunu e, yerine getirmek için bir uğraştır. Ben hep bunu böyle değerlendiriyorum. Elbette teknoloji birilerini işsiz bırakacak algısı hep olmuştur. Yani bunu matbaanın icadında hattatların başkaldırmasından tutun da başka alanlardaki işte at arabası sürücülerinin otomobil diye bir şey var. Olur mu kardeşim, atı olmayan şeye kim binerene kadar götürebiliriz. Dolayısıyla bu itirazlar hep oldu ama e, benim de soyadım Nalbant. Düne kadar benim dedemler Nalbant e, işiyle uğraşırken, yani atlara e, at ayakkabıcılığı yaparken bir anlamda, e, sonra bu süreç işte belki otomobil lastikçiliğine dönüştü. Dolayısıyla bir şeylerin dönüştüğünün farkında olmak lazım. Yani teknolojiye yaklaşırken de yeni bir şeyi birilerini işinden edecek mi? Evet, ama yeni bir şey yeni birilerine de iş imkanı açacak. Meselelere biraz belki böyle bakmak lazım.
Tabii biz e, özellikle endüstri devrimlerini tarif ederken e, hep böyle teknolojik adımlardan bahsediyoruz ama e, yine benim söylediğim bir şey var. E, çok kısa bir dönemden bahsediyoruz. Yani bin yedi yüzden e, iki binli yıllara geldiğimizde üç yüz yıl dünya tarihi için aslında hiçbir şey. Dolayısıyla da bugün Endüstri dört sıfır dediğimiz şeye belki de otuz yıl sonra birileri diyecek ki ya ne dördü kardeşim, aslında o sıfır onda birinci versiyonuymuş ve aslında Endüstri bir sıfır bu geriye kalan iki bin yılmış diyebilirler. Bu tür etiketlendirmeler çok böyle detaylara girdiğinizde Endüstri üç buçuk, Endüstri dört nokta bir, Endüstri dört nokta iki gibi detaylara girebilir. Çünkü yeni jenerasyon açısından hayat çok daha hızlı e, ve bir şeyleri öğrenmekle ilgili kaygıları yok. E, çünkü insanoğlunun bir şeyleri öğrenmek gibi bir kaygısı teknolojiyle birlikte aslında ortadan kalktı. E, çok basit bir örnek verebilirim. Belki de bugünkü panelist olan benim. Ee, öğrendiğim yüzlerce e, telefon numarası vardı. Bugün artık bu numaraları bilmeye ihtiyaç duymuyorum. Yani hafızamla ilgili kısımları artık çok zorlamıyorum. Yine aslında bir çeşit tembellik diye de belki değerlendirebiliriz. E, bugün artık telefonlar çıktı, akıllı telefonlar çıktı, e, süper akıllı telefonlar gelecek belki. Ben bir şeyi düşünmek, e, onu hafızamda tutmak zorunda değilim. Dolayısıyla da e, bilgi konusunda bugün aklınıza gelen en basit şeyden en kompleks şeye kadar e, Hazreti Google'a yazdığınızda size cevabını veriyor. E, dolayısıyla da bu tür bir e, bilme arzusu ortadan yavaş yavaş belki de kalıyor, kalkıyor. Bunun hem iyi hem kötü tarafları olabilir. Yani bir taraftan zihinsel tembelliğe doğru da bir gidiş var. Aslında geleceğin o beş sıfırında ben insanların zihinsel olarak çok daha tembel olacağını düşünüyorum. Fiziksel olarak tembelliği geçiyorum ama zihinsel olarak da ciddi bir tembellik söz konusu olabilir. Ee, belki bu zihinsel tembelliği engelleyecek başka teknolojik çözümler üretilecek. Onu da bilmiyoruz henüz yaşamadığımız bir çağ olduğu için. Tabii e, gelecekteki bu e, bilgiye, bugün bile başlayan bilgiye çok kolay ulaşma, dolayısıyla da ezberlemenin ortadan kalkması problemi e, bir anlamda bugünün gençlerinde e, önemli bir e, önemli bir kıvılcıma sebep olmalı diye düşünüyorum. O da evet, bilgiye herkes ulaşabilecek. Fakat bu bilgiyi kullanma metodu, az önce e, Kerem Bey'in de söylediği, e, çok kıymetli hale gelecek. Yani siz e, Google'ın ilk ortaya çıkışını belki e, bizi e, takip eden gençler çok iyi bilmezler ama Google ilk arama motoru değildi mesela. Yani onun aynı işlerini yapan e, o gün için pek çok arama motoru zaten vardı. E, çok daha popüler.
Alta Vista aklıma geliyor.
Tabii tabii yani bir sürü AltaVista gibi Yahoo'yu kullanırdık vesaireyi kullanırdık. Dolayısıyla onlar da arama yaparlardı. Fakat Google var olan bu bilgiyi e, çok daha hızlı, çok daha basit e, bir takım arayüzlerle, e, arka tarafta geliştirdiği özel bir takım teknolojilerle aynı işi farklı yaptı ve şu anda aklımıza gelen ikinci bir arama motoru neredeyse yok. Dolayısıyla var olan bir şeylerin Tekrarı bile bazen e, insanların hayatını çok değiştirebilir. Yani ortada bir arama motoru var mı? Bir arama motoru daha yazalım fikri başta çok size tuhaf e, görünse de aslında örnekleri buna benzer çok fazla var. E, bugün karşımıza çıkan pek çok sosyal mesajlaşma uygulaması e, dün de atalarının sayesinde belki buralara geldiler. Yoksa ondan önce de e, I C Q'dan mIRC'a kadar pek çok mesajlaşma uygulamasını pek çok benim yaşıtım arkadaş kullandılar ama bunların hepsi artık bugün tarih. Yoksa dün mesaj gönderemiyor muyduk? E, çiçek böcek gönderemiyor muyduk? Evet, bunların hepsini yapıyorduk ama arkasından gelen pek çok yeni uygulama bunların da e, tarihe gömülmesine sebep oldu. Yaptıkları belki de çok farklı değildi. İşlev anlamında söylüyorum ama fonksiyonları e, öyle bir hale getirdiler ki bu bizim için çok daha cazip hale geldi. Dolayısıyla e, bizim e, biraz gelecekteki bu e, teknolojilere ya da Endüstri beş sıfırı anlama çabamızda e, çok gözden kaçırılmaması gereken çok önemli bir şey var. O da e, aslında temel bilim yaklaşımları. Şimdi e, yine az önce Kerem Bey'in bahsettiği hani şu bilim adamlarını hatırla, yani hatırlar hale geldiğimizde çok kıymetli olacak vecizesi gibi e, gerçekten de esas gelişim, yeni icatlar, yeni buluşlar bu temel bilimler alanında, yani işte fizik, kimya, biyoloji, matematik alanında hep devam edecek. İnsanlar yuvarlak bir kürenin, bir ayın yüzeyini hesaplama arzusu sebebiyle Laplace teoremlerine, integrallere, türevlere vesairelere dalacaklar ve orada ki o e, teoremler bir çeşit e, ispatlarla kanıtlanmaya çalışacak ve bu hep devam edecek. O alanlardaki çalışma niyeti belki en azından az sayıda bile olsa gençlerde körüklenmeli. Çünkü o alandaki buluşlar mutlaka devam edecek. E, yeni şeyler hep keşfedilecek. Sadece e, yeni galaksiler keşfetmek adına değil, e, bugün var olan atomun daha da altına, daha da altına, daha da altına inmek, galaksinin daha da dışına, daha da dışına çıkmak ve bununla ilgili tüm ölçümleri, hesapları, kitapları, e, kimyayı, fiziği çözebilmek belki çok daha kıymetli hale gelecek. Ama e, önümüzdeki yıllarda bizim için beş sıfırsa onun adı, dediğim gibi yarın bir gün belki insanlar yok kardeşim ne beş sıfırı, e, aslında bu e, bir sıfır anca bitti, iki sıfıra geçtik diyebilirler, onu bilmiyoruz ama biz şimdilik beş sıfır diyelim. O beş sıfırda bugün bizim için yıkıcı olan bir takım teknolojiler çok öne çıkacaklar. E, ve bunlar insanları e, efendilik seviyesine çıkartacaklar. Daha da efendilik seviyesine çıkartacaklar. Şimdi e, bu gelecek e, teknolojileri bugün adı verilen işte I O T gibi, nesnelerin interneti gibi, ne bileyim yapay zeka gibi, blockchain gibi pek çok teknolojiler gerçekten yıkıcı teknolojiler. Çok dönüştürücü teknolojiler çünkü.
E, burada bulunacak ya da geliştirilecek ürünler, yeni yaklaşımlar, e, Endüstri beş sıfırda artık bugün yeni doğan çocuk için akıllı bir telefon neyse, e, çok sıradan basit bir şeyse, hatta televizyonun ekranını bile büyütmeye çalışan çocuklar varsa, e, gelecekte artık bu tür teknolojiler onlar için ekmek su kadar basit ve sıradan hale gelecek. En azından isim ve fonksiyon olarak. E, işte, e, üç boyutlu yazıcılar örneğin. Bunlar hayatımızın içine o kadar girecek ki düne kadar uzak olan pek çok teknolojiler, artık biz istediğimiz ürünü evde üreteceğiz. Dolayısıyla belki satın alma konsepti bile değişecek. Biz belki de sadece tasarım satın alacağız. Aa bak bir tane adam çok değişik bir ayakkabı yapmış. Hadi bunu evdeki yazıcıda basayım diyeceğiz. Ya da aa bak bu adam çok değişik bir şapka üretmiş. Hadi bu şapkayı evdeki yazıcıda basayım diyeceğiz. Yani sipariş metodları ve yöntemleri bile bugünün çok ötesinde ve farklı hale gelebilir. İnsanlar halen e, işte giyinmeyle ilgili vesaireyle ilgili çok böyle belki de Hollywood etkisiyle farklı kıyafetler, farklı şeyler düşünürken ben diyorum ki hayır, belki de çok uçuk şeylere değil ama üretim ve e, kullanış biçimlerinin değişeceği şeylere yönelmek faydalı olabilir. Yani ışıklı mışıklı tuhaf böyle rengarenk kıyafetler yerine hayır, özel bir tasarım, özel bir tişört tasarımı ama siz bunu evde basabiliyorsunuz. Sadece tasarıma on lira, yirmi lira, elli lira neyse bir para ödüyorsunuz. Onun telif hakkını ödemiş oluyorsunuz ve kendi evinizde istediğiniz tişörtü basabiliyorsunuz gibi düşünebiliriz. Yani Endüstri beş sıfırda çok böyle e, yine bizim küçüklüğümüzün o jetgiller e, türü uçan araba, eve geldiğinde bavula dönüşen araba beklenti midir? Belki olabilir. Çünkü e, bunların da e, bir gün gerçekleşeceği umudunu hep taşıyoruz ama çok da böyle ütopik, e, acayip e, uçan kaçan nesnelerin olduğu bir dünya hayal etmeye gerek olduğunu da düşünmüyorum. Mesele basitleştirmek üzerine kurulu insan hayatında dediğim gibi. Dolayısıyla da siz herhangi bir tasarımı, herhangi bir belki de yemeği evinizdeki bir yemek makinesine e, o gün istediğiniz bir tarifi e, bugünün e, MasterChef yarışmasında yer alan aşçılardan bir tanesinin özel bir tarifini bir tuşa basacaksınız ve sizin yemek makineniz belki o gün falanca usta usulü bir et pişirecek size. Dolayısıyla e, geleceğin teknolojilerinde elbette o uçan kaçan şeyler olacak ama buna benzer değişik şeyleri düşünen gençler e, hem maddi olarak hem de belki kişisel tatmin, tatmin olarak da çok özel şeyler kazanacaklar diye düşünüyorum. E, tabii e, teknoloji bir taraftan hakikaten e, e, cihazları da ürünleri de inanılmaz hızlandırıyor. İşte bugün artık kuantum bilgisayarlardan bahsediyoruz. E, dolayısıyla kuantum bilgisayarlar bizim e, bugünkü makinalarımızın, klasik evlerde kullandıklarımızı kastediyorum ya da iş yerlerinde yapabileceklerinin kat be kat, e, milyonlarca kat hızından bahsediyoruz. Hızlı yapabildiği için düne kadar e, düşünemediğimiz pek çok şey çok daha hızlı gerçekleşebilir e, Endüstri beş sıfırda.
E, yine beş G teknolojisi bizim var olan bugün izlediğimiz, e, takip etmeye çalıştığımız pek çok hızı, videoyu, görüntüyü yine hayal edemeyeceğimiz e, kadar hızlı bize sunacak. Aynı zamanda tüm nesnelerin birbiriyle konuşmasını sağlayacak. Hani biz e, yolda giderken bu akıllı teknolojilerle yolda giderken aracımız artık akıllı, şehir artık akıllı, yollar akıllı. E, Kerem Bey'in yenilenebilir enerji kaynakları yollarda elektriği sağlıyor. Dolayısıyla bir sürü şey artık otomatiğe binmişse insanoğlu burada e, o tembelliğini diyelim e, farklı alanlara kanalize edecek. İşte o hep e, insanlığın ilk gününden beri var olan bilimle, e, sanatla, felsefeyle, dinle, yani daha çok zihniyle e, yönetebileceği işlere belki çok daha kolay e, kayabilecek ve kanalize olabilecek. Yani e, bir e, kişi eve giderken tüh ya bu akşam ne yemek yapsam diye markete uğramak zorunda hissetmeyecek kendisini. Ya da yarın özel bir günüm var, hangi kıyafeti giysem diye uğraşmayacak. Çünkü tüm bunlar otomatize hale gelecek geleceğin dünyasında. Ama şekili jetgiller gibi mi olur? Yoksa e, çok daha farklı mı olur? Benim e, hayal ettiğim gibi mi olur? Onu kestirmek bugünden güç. Ama özellikle akıllı şehirler e, bizi gerçekten hayatımızı bize çok daha vakit ayırabilir hale getirecek. Elbette bu teknolojiler e, bir birçok insanın işsiz kalması riskini o başta söylediğim gibi elbette ortaya çıkartacak. Fakat e, dünyadaki devletler de e, bu işsiz kalan bir anlamda insanların refahını artırabilecek şekilde bu teknolojileri kanalize edebilir. Benimkisi bir temenni elbette. Bunu yaparlar yapmazlar. Bugün yapmadıkları çok net. Dünyanın çoğunun e, durumundan anladığımız bu. Bu teknolojilerini hala daha çok para kazanmak üzerine kullandıkları için bu acı gerçek belki duruyor bir kenarda ama belki gelecekte bu yeni teknolojiler insanlara daha çok zaman e, kazandıran teknolojiler ortaya çıktıkça insanlar biraz daha e, e, durumu kötü olan diyelim insanlara devletler belki daha çok yardımcı olabilir hale gelecekler. Çünkü devlet için düne kadar çok daha e, zor ve masraflı olan bir şey, örnek olarak söylüyorum, bir sağlık hizmetini götürmek, artık sağlık dronları oluşturabilmişseniz, e, uçan ambulanslar yapabilmişseniz ve bunlar tamamen otonomsa e, belki devlet için de çok daha maliyeti düşük hale gelebilecek. Yani örnek olsun diye söylüyorum, Afrika'nın bir köyüne normal şartlarda tam teşekküllü bir hastane kuramazken yine örnek olsun diye söylüyorum, elinizde yüz tane tam teşekküllü bir uçan ambulans varsa belki orada ihtiyacı olana gönderebileceksiniz ve o yüz ambulans, uçan ambulans sizin oraya göndermeniz gereken yüz bin e, sağlık görevlisi ve yüzlerce hastane tesisinden çok daha ucuza gelebilecek. Yani Oradaki yaklaşımım benim biraz devletlerin de bu var olan e, maliyet avantajlarını, en nihayetinde işin ucunda evet para var mı? Var. Ama bu maliyet avantajlarını e, çok daha e, akıllı hale getirebileceklerini öngörüyorum. Zannediyorum süremin de sonuna geldiğimi düşünüyorum. Öyle mi Mustafa?
Biraz şöyle, ben biraz soruyla da zenginleştirmek isterim. Aklıma çok soru da geldi.
Buyurunuz.
Soru, arkadaşlar da şey yapıyor. Şimdi Japonya'nın dediğine göre aslında Endüstri beş sıfırdan önce toplum beş sıfır gelecek diye bir ifade olmuştu Japonya'da. Siz burada hangisini daha öncelikli görüyorsunuz? Endüstri beş sıfır mı önce gelecek, toplum beş sıfır mı önce gelecek?
Şöyle aslında e, toplumu e, toplumu çok şekillendirme çabası e, bugüne kadar insanlar tarafından çok kabullenilmemiş, çok kabul görmemiş. Dolayısıyla e, insan dünyadaki en akışkan bir, bir, bir nesne olarak söyleyecek olursak en akışkan nesne. Çok kolay yön değiştiriyor, çok kolay fikir değiştiriyor, e, sosyolojik olarak çok kolay etkilenebiliyor. E, yani Covid on dokuzdan önce hayal edemeyeceğimiz şeyler bugün bizim için çok sıradan. E, dolayısıyla da siz bu topluma istediği kadar bir şeyler empoze etmiş olun, Covid yirmide nasıl davranacağımızı ben kestiremiyorum. Yani o günü inşallah yaşamayız. Ya da işte e, arada anmadan da edemeyeceğim, İzmir'deki depremle ilgili insanların bir anda e, o güne kadar her şeyin e, işte dünya malı yalanmışa kadar götürebilecek bir felsefeyle yaklaştığını göreceğiz. E, yani aslında e, toplumsal olaylar e, insanları çok değiştirebiliyor. Bu sebeple teknoloji bence çok daha önce gelecek. Yani o beş sıfır dediğimiz teknoloji insanlara sunuldukça insanlar bu teknolojiyle şekillenecekler. Ee, hani siz doğrudan insanlara istediğinizi anlatın. Bugün dünyanın e, her tarafından insanlar her türlü kitaba ulaşabiliyor, her türlü bilgi alabiliyor ama hiçbir e, ülkenin, toplumun, hatta aynı ülkenin içerisindeki şehrin, aynı şehrin içerisindeki ilçelerin, aynı ilçenin içerisindeki köylerin bile hayata bakışı aynı değil. E, bu sebeple toplumu şekillendirme çabalarını e, anlıyorum ama e, çok başarılı olamayacaklarına inanıyorum. E, bu sebeple teknolojik gelişmeler aslında insanları yönlendiriyor. Yani sosyal medya ile ilgili konuya girecek olursak mesela, yani yirmi yıl öncesinde biz toplumu şekillendirelim ve onlara seslerini duyurabilecekleri imkanlar sağlayalım e, deseydiniz e, ve ortada sosyal medya diye bir şey yoksa insanlar yine köylerinde oturacaklardı. Ama siz bir teknolojik ürün çıkarttınız ve şu anda benim annemin köyünde oturan e, amcam e, çok rahat bir şekilde sosyal medyadan kendi sesini duyurabiliyor. E, çünkü orada yine sosyal medya e, insanın o temel zaafını kullandı. O da oturduğun yerden ahkam kesmek. Yani insanın fıtratına uygun olan fikir üretmek. Bu doğru, yanlış, saygısız, bunların hepsini geçiyorum ama E, maalesef sosyal medya e, insanı çok can alıcı bir yerden buldu, vurdu. O da e, oturduğun yerden fikir üretebilme iddiası. Yani siz bulunuyorsunuz, hiçbir şeyle koşturmuyorsunuz. Düne kadar televizyon programı yapmak için stüdyoya gitmeniz lazımdı, kaset doldurmak için yapımcı ayarlamanız lazımdı, menajer bulmanız lazımdı. Bütün bunlar bitti. Tek kişilik dev kadrosunuz artık. Teknoloji sizin ayağınıza geldi, overlockçu gibi. Hani böyle olunca bütün insanlar da bu teknolojiyi aldılar ve e, bundan istifade ettiler. O yüzden ben e, geleceğin teknolojilerinin insanları şekillendireceğini düşünüyorum. Bu teknolojilerden insanlar en zararlısını bile çok popüler hale getirebilirler. Ee, en yararlısını da çok popüler hale getirebilirler. En e, zararlı olanını zararsıza dönüştürebilirler. En yararlı olanını zararlı hale getirebilirler. Bıçak kullanmakla ilgili olduğu gibi. Ee, insanların e, gelecekte yine teknoloji, teknolojiyle şekilleneceğini öngörüyorum. Çünkü bizim evlerimize televizyon girdi e, ve biz e, bütün koltuklarımızı televizyona çevirdik. E, dolayısıyla hayatımızın baş köşesine koyduk. Bugün e, hepimiz, ben dahil olmak üzere, hepimiz e, birkaç dakikada bir telefonumuzu yoklamadığımızda e, hayatın tamamını kaçırmış gibi hissediyoruz kendimizi. Yani teknoloji aslında bizi yönlendirmeye başlıyor. Ne yiyeceğimize karar veriyor, ne giyeceğimize karar veriyor. E, bugün hangi modda olmamıza karar veriyor. Çünkü oradan e, pompalanan birkaç kötü haber bütün hayatımızı alt üst ediyor. Oradan pompalanan birkaç güzel haber hayatımızı değiştiriyor. Oradan birisiyle ilgili kötü haberler, o kişi bizim için düne kadar e, harika bir adamsa bile bir anda gözümüzden düşürebiliyor. Yani teknoloji aslında bizi şekillendirmeye devam edecek. Orada da belki ayrı oturumların konusu olabilecek biraz teknoloji okuryazarlığı, dijital okuryazarlık gibi konulara belki girmek lazım ama ben teknolojinin insanları şekillendirmeye devam edeceğini düşünüyorum.